Bak şunu çek. Benim ismim Mustafa Karacan. Başladığım sene 1958. 65 senedir burada devam ediyorum. Şimdi ise kalay işini bıraktım. Burada çelik tencereleri, çelik tabakları, ondan sonra düdüklü tencere, onların bütün tamiratını yapmak için çalışıyorum. Eskiden bütün mutfak eşyaları, mutfak yemek yapılan eşyaları ve tabaklar hep kalay olurdu. Su tası dahi kalay olurdu o zaman. Onun için şimdi ise kalaycılık iyice bitti yani. Bu işe çıraklık zamanı okuldan çıktım. Çıktıktan sonra bir ustanın yanında devam ettim. Ondan öğrendim. Bakır işi kendimiz yapıyorduk. Ondan sonra kalay işini kendimiz yapıyorduk. 1958'de Açtım dükkanı. 54'te çıraklık ve ustalık şeyini başladım. 58'de dükkan açtım. Şimdi yetişmiyor.
Çırak yetişiyor mu? Yetişmiyor.
Hiç kimseye olmuyor. Benim 4 tane çocuğum var. 3 kız, bir oğlan. Oğlan küçük, en küçükleri. O da TİH'te çalışıyor. Hepsi de üniversite mezunu. Şimdi bizim mesleğimiz bakır olunca bakır kalay olması lazım her sene. Bu biraz tabii masraflı oluyor her sene olduğu için. Bu çelikler ebedi gidiyor. Kalay yok, bir şey yok. Onun için adam en güzeli bakır kullanmak daha esas.
Ya. Daha sağlıklı.
Ya ben burada yani kendim oynamak için çalışıyorum. Başka yani para için değil. Vakit geçirmek. Adam çalışıyor, iş olmayınca bırakıyor. İş olmayınca, para kazanmayınca bırakıyor onu mecbur.